Bizim Anadolu coğrafyasında oluşan deyim ya da atasözü müdür veya hadis midir, ayet midir bilmiyorum. Her finansal meselede Allah rızka kefildir deriz. Kendimizi de ya da çevremizi rahatlatırız. Bu rızıktan kastımız günlük ihtiyacımız olan gıda iaşemizdir. Allah ölene kadar kulunun rızkına kefil midir? Evet. Eğer öyleyse Afrika'da açlıktan ölen insanlar bu meselenin neresindedir? Normalde Afrika'da açlıktan ölen insanların e, Cenab-ı Hak orada şimdi bize açlıktan öldü, dengesiz beslenmekten öldü. Evet doğru. Cenab-ı Hak onların yaşadıkları müddetçe rızıklarına kefil. Şimdi işin bir e, manevi tarafı var, bir de işin zahiri tarafı var. Afrika'daki o insanlar, Batılılar kendilerini sömürürlerken neredeydi? Neden mücadele etmediler onlarla? Evet. Allah rızka kefil, eyvallah. Ama o rızkı sebepler dairesinde veriyor sana. Biz o sebepleri oluşturabildik mi? Biz o sebeplerin oluşması için mücadele ettik mi? Etmezsek sorumlusu biziz ki. Etmezsek sorumlusu biziz. Allah bize sebepler dairesinde yaşamamızı emrediyor. Peygamberlerin üzerinden bunu söylüyor bize. Ama diyor siz hani e, benim emirlerimi yerine getirirseniz rızık endişeniz olmasın. Ama yeter ki benim emirlerimi yerine getirin. Allah'ın emirlerini yerine getirirsek rızık endişemiz olmaz. Allah'ın emirlerini yerine getirmezsek her türlü endişeye açığız biz. Biz dinin emirlerini yerine getirmiyoruz. Kaderiyeci veya cebriyeci oluyoruz sonra. Biz sebepler dairesinde dinin emirlerini yerine getirelim. Allah insanı korur. İyi, at bakalım beş bin metreden kendini. Sebepler dairesinde beş bin metreden kendisini paraşütsüz atan bir kimse parçalanacağı mutlak mı mutlak? Cenab-ı Hak diyor ki bu intihardır. Bile bile sen canını diyor tehlikeye attın, sen diyor imansız gittin. Allah'a imanın yok senin diyor. Sebep, sebepler dairesinde sen yapman gerekeni yapmadın. O yüzden İslam dünyası sebepler dairesinde yapması gerekeni yapmıyor. Halklar olarak da yapmıyor, yönetimler olarak da yapmıyor. Ondan sonra bizi dini terminolojiyle aldatıyorlar. Dini terminolojiyle aldanıyoruz biz. Senin bana zulmetmeye hakkın yok kardeşim.
Senin bana zulmetmeye hakkın yok. Senin benim, senin benim yeraltı zenginliklerimi sömürmeye hakkın yok. Benim yerüstü zenginliklerimi sömürmeye hakkın yok. Biz bununla alakalı mücadele edeceğiz. Biz milletimiz için, ümmet için, biz daha müreffeh bir hayat yaşamamız için mücadele edeceğiz, gayret edeceğiz, cihat edeceğiz biz. Rızkın en hayırlısı cihattan, ganimetten elde edilenler. Hadi cihat edin. İkincisi ticaretten. Biz cihadı terk ettik, ticareti de terk ettik. Cihadı ve ticareti terk ettiğimizden dolayı ümmet zelil oldu şu anda. Ümmet zelil. Neden? Cihadı ve ticareti terk etti. Cihad edelim, ticaret edelim, zenginleşelim, zekat verelim. Afrika sömürüye açık oldu. Savaş kardeşim. Savaş ya savaş. Ülkene gelen o yabancıları kov. Ülkeni işgal etmeye gelen kimseleri son nefesine ve son nefer ölünceye kadar cihad etsin. Kov. İsterse yıllarca sürsün. Batı hiçbir zaman, Batı hiçbir zaman İslam dünyasının lehine bir şey düşünmemiştir. Bunu bil. Bunu bil, böyle mücadeleni kur.